Madem ki değerler eğitimi üzerinden gideceğiz arkadaşlar, bizi çok değerli kılan ayetlerden bir tanesi var. Şöyle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu evfu bil ukud. Ey Allah'a iman eden müminler, söz verdiğiniz zaman o sözü tutun, o sözü yerine getirin. O yüzden arkadaşlar ben hep korkmuşumdur. Neden? Ya bir söz verirsek eğer ya onu tutamazsak, ya o sözü yerine getiremezsek diye endişe etmişimdir. O yüzden Rabbime hamdolsun, Rabbim mahcup etmedi e, demiş olduğumuz saatte sizlerle beraber buluşmuş olduk. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Ben çok mutluyum arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar vermiş olduğumuz sözü tutmak ve bunu tutmak için de değerli arkadaşlar, biz hayatta vermiş olduğumuz sözleri tutma gayreti içerisinde olduğumuz zaman Allah bir kolaylık veriyor bizlere. Yine bizlere çok güzel değerler kazandıran sizlerle değerler eğitimi çerçevesinde paylaşmaya gayret edeceğim.